Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün büyük bekleyiş sona erdi. Bugün kabine toplantısından sonra bir açıklamanın yapılacağı biliniyordu. Bu açıklama geldi. Y K S tarihi Temmuz ayından tekrar yirmi yedi yirmi sekiz Haziran tarihlerine geri çekildi. L G S de yedi Haziran'da yapılması bekleniyordu. Ancak L G S de ileri bir tarihe atılarak yirmi Haziran Cumartesi günü yapılmasına karar verildi. Burada iki çelişik durum oldu. Bir sınav geriye alındı, bir sınav ileri tarihe ertelendi. Burada ben L G S öğrencilerine şunu söylemek istiyorum. Evet, sabrınız kalmadı. Artık çalıştınız, aylarca evdesiniz. Bütün bunlar size büyük bir bıkkınlık yaratmış olabilir. Ama son bir düzlüğe girdiniz sevgili öğrenciler. Dolayısıyla dayanıklı olacaksınız, dayanıklı olacaksınız, dayanıklı olacaksınız. Bu sürecin sonuna geldiğinizde eğer bu süreci düzenli çalışarak, irade göstererek götüren öğrenciler mutlaka başarıya ulaşacaktır. Y K S öğrencileri için de şunu söyleyebilirim. Evet, üzücü bir durum olmuş olabilir. bir milyon tweet atılmıştı. Bu tweetler neticesinde belki de sınavın ertelenmeyeceği, yani geri plana alınmayacağı düşünülmüştü. Ancak bugün kabine toplantısında bu karar, e, Haziran ayına sınavın tekrar, e, alınmasıyla sonuçlandı. Buradan sonra arkadaşlar değiştirebilecek bir şeyiniz yok. Değiştiremeyeceğiniz şeylerden arkadaşlar, e, başka yerlere sığınmayın. Yani artık, e, o videoyu seyredeyim, bu tweet'i atayım, şöyle yapayım, dertleneyim, onunla konuşayım, bununla dertleşeyim. Bu durumlardan artık çıkın. Çünkü mesafe azaldı. Sizin artık düzenli bir şekilde ders çalışmaya ihtiyacınız var. Bir plan çerçevesinde gitmeye ihtiyacınız var. Dolayısıyla şunu da söylemek istiyorum sizlere. Evdesiniz artık. İstediğiniz planları yapabilirsiniz. Hatta bence okulların açık olmasın, e, olmamasından ötürü şu anda okullar kapalı. Kendi planlarınızı ve zamanınızı kullanabilme becerisine sahipsiniz. Yani sizin evde geçirdiğiniz bir gün belki de okullar açık olsaydı hemen hemen yarı yarıya bir düşüş yaşayacaktınız. Şu anda evde geçirdiğiniz günleri ben iki gün olarak düşünmenizi istiyorum. Bu açıdan arkadaşlar artık bu konuda, e, hayıflanmayı ne yapmamız lazım? Bırakmamız lazım. Neticeyi kabul etmemiz gerekiyor. Hepinize hayırlı olur inşallah diyorum. Okulların açılmasıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ben süratle ülkemizin normalleşmeye geçtiğini düşünüyorum.
E, artık A V M'ler belli şartlarda açılacak. E, kuaför salonları, güzellik salonları, berberler açılıyor. E, bunun dışında altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma durumu gevşetildi. on dört yaşa kadar e, gençlerimizin, on sekiz, yirmi yaşla on dört yaşa kadar olan gençlerimizin artık sokağa çıkma kısıtlaması biraz da olsa kaldırıldı. E, bazı illerimizdeki E, geliş gidişler de ne oldu? Kısıtlamadan kaldırıldı arkadaşlar. Süratle bir normalleşmeye gidiyoruz. Ben Haziran ayında da okulların açılacağını artık düşünüyorum. Yani şu konuda bir endişeniz olmasın. Okullar artık Eylül ayında değil, bence Haziran ayınca, ayında mutlaka açılacaktır. E diyeceksiniz ki hocam L G S ertelendi, işte okullar açılacak olsaydı L G S yedi Haziran'da kalırdı. Arkadaşlar, bir öğrencinin evinden L G S sınavına gitmesi ayrı bir şey. Bir süre okulda vakit geçirip, sosyalleşip, öğretmenleriyle buluşup, arkadaşlarıyla buluşup, okulda bir süre vakit geçirdikten sonra L G S sınavına, Y K S sınavına girmesi ayrı bir şey arkadaşlar. Dolayısıyla L G S'nin ileri tarihe ertelenmesinin okulların açılmayacağı ihtimalini düşünmenize, e, düşünmemeniz gerekiyor. Yani böyle bir ihtimal yok. Bence ileri tarihe atılmasının nedeni öğrencilerin biraz daha okulda vakit geçirmesi, sosyalleşmesi, okul ortamına uyum sağlamasından dolayıdır diye düşünüyorum. Daha sonra bu konularda yine konuşuruz arkadaşlar. Şimdilik sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.